Merhabalar, bugünkü konumuz eğitim ve beslenme. Beslenme hepimiz için çok önemli bir gündem. Her birimiz yaşamımızın ileriki yıllarında da beslenmeden kaynaklı sorunlar yaşıyoruz, sağlık problemleri yaşıyoruz, kilo problemleri yaşıyoruz. Peki ileriki yaşlarda bu sorunları yaşamamamızın yolu nereden geçiyor? Tabii ki küçük yaşlardaki eğitim metotlarından geçiyor. 3 yaşına gelmiş bir çocuk, 3 yaşına kadar anne sütüyle beslenmiş, belli bir yaştan sonra küçük mamalar almış, evinde sebze püreleri yemiş, meyve püreleri yemiş ve artık büyüme evresiyle beraber normal beslenme zamanına geçmiş. Bu süreçte biz eğitim kurumları, siz evde ebeveynler nasıl hareket etmeliyiz ki bütün hayatı boyunca belli bir kiloyu koruyabilen, sağlıklı beslenen ve aynı zamanda yaşamla barışık bireyler olmalarına katkı sağlayalım. Bir kurum hayal edin. Sabah erkenden öğrencimiz geliyor ve kurumun içerisinde bir kahvaltı sofrası hazırlanmış. Kahvaltı soframızda %100 doğal ortamda yapılmış bir peynir, çok az şekerle yapılmış mevsim meyvelerinden reçeller, köy tereyağları, bahçeden toplanmış maydanoz, dereotu, domateslerden bir salata ve yanında bir adaçayı. Eğer çocuklarımız çok küçük yaşta böyle bir sofrayla güne başlarsa, yanında sadece ekşi mayayla yapılmış bir dilim ekmek yerse, buna paralel olarak öğle saatinde sebze ağırlıklı, yoğurtlu gıdalar ağırlıklı ve yanında az proteinin olduğu ve karbonhidratın bulunmadığı bir yemek menüsüyle beraber büyürse ve en son olarak akşam saatlerinde annesiyle beraber evde yaptığı, beraber yaptıkları hafif zeytinyağında pişirilmiş yemeklerle gününü tamamlarsa çocuğumuzun sağlıklı beslenmeye alışmaması mümkün değildir. Bu yüzden biz eğitimciler diyoruz ki sizler evde çok küçük yaşlardan itibaren paketli gıdalardan uzak, dışarıdan hamburger ve pizza gibi karbonhidrat ağırlıklı yemekleri sipariş etmediğiniz, kendiniz kendi ev düzeniniz içerisinde dengeli olarak karbonhidrat, şeker, sebze ve protein yüklemenizi doğru yaptığınız bir ortamda çocukları alıştırırsanız, biz eğitimciler de kurumun içerisinde istediği gazozu alabileceği, hamburgeri, pizzayı alabileceği bir kantin ortamı yaratmak yerine kendi mutfağımızda pişirilmiş hafif karbonhidratlı yiyecekler, sebzeler ve meyvelerle çocuğumuzu beslenmeye alıştırırsak o zaman çocuğumuzun ileriki yaşlarda da hiçbir zaman ihtiyacından fazla yemek yemeyeceğini hep beraber göreceğiz. Bu yüzden biz eğitimciler diyoruz ki lütfen çocuklarımıza doğru beslenmeye alıştıralım. Ve bazı bilim adamlarımız vardır. Bunlardan birisi yardımcı doçent Doktor Nusret Kaya'dır. Kendisi sürekli kuyruk biliminden bahseder. Kuyruk bilimi bağırsak sistemindeki doğru çalışma metabolizmasıdır. Eğer biz çocuklarımızın bağırsak sisteminin doğru çalışır halde olmasına katkı sağlarsak o zaman çocuklarımız daha açık beyinlere, daha algısı açık davranış modellerine, daha hızlı konuları kavrayabilen, daha hızlı akademik gelişimler sağlayabilen çocuklar olurlar ve bir süre sonra da bireyler olurlar. Bu yüzden diyoruz ki eğitim ve beslenme iç içe konulardır. Bugün programımız bu kadardı. Teşekkür ederiz.